Lan ne güzel oynamışım tabuyu. Allah'ım. Bak şöyle bir klip buldum. Kegri Clips'in attığı.
Kanka.
Başlatayım mı?
Başlatma istersen bir lahmacun arası verelim.
Başla başla.
<laughs> Ya dur, tamam başlıyorum, başladım. Tamam. Ha Yağmur ne Yağmur ne şeyindeydi, işindeydi Yasak Elma'da?
Eda Ece Yasak Elma Set.
Styling.
Ha styling.
Styling.
Ne üretiyorlar? Ne fabrikası var?
Giyim, kıyafet, tekstil.
Tamam.
Fitil.
Ha tekstil. Tamam. Diyelim ki şey ha ha altmış Seconds oyunu vardı ya, altmış Seconds oyununda.
Hay-
Oğlum burada kendime gurur duydum ya. Kelime barınak mı sığınak mı neydi? Başka yerlerden anlatabilirdiniz ama şimdi kabul edin, altmış Seconds'tan anlatmak mükemmel bir detay değil miydi? Şimdi kabul edin hadi. Değil mi? Ben bunu izledim, kendime gurur duydum lan dedim. I Q düşürmeli T F T olabilir. Bir el en son ama. Samet bu arada demiş ki ah lan Nesrin'im gel bugün çekelim. Samet bugün çekemeyiz çekemeyiz. Ben bugün Merve doğum günü falan kutlayacağız. Arkadaşlarımızla buluşacağız üniversiteden. Ondan sonracıma kavun mikrofon açacağım. Bekle bekle. iki dakika bekle. Samet fotoğraf pozları at. Belki bugün doğum günü için süsleneceğim ya. Çekebilirim belki postluk fotoğraf. O yüzden bana istediğin postu, benim cezamı at bana. Hadi bakalım dur.
Hayatta kalma survive.
Neredelerdi? Kavun geliyorum hemen. Şu anlatışımı bir dinleyeceğim. Ki şey ha ha altmış Seconds oyunu vardı ya, altmış Seconds oyununda ne, neredelerdi?
Hayatta kalma survive.
Hayır, neredelerdi?
Barınak. Sığınak.
Evet doğru. Tamam. Şimdi iki kelime gibi ama bitişik anlatıyorum. Bir tane hayvan çok büyük gri
Geldim geldim.
Ora
Fil.
hortumu var. Fil.
karınca yiyen.
Tamam. Fil ilk kelime. İkincisi de benim mesleğim ne?
Fil dişi sahili.
Fil dişi.
Diş hekimi.
Ha, fil dişi.
Fil dişi.
Tamam.
Ya.
Ha, Maki.
Oğlum süperim lan.
Tamam.
Maki Akdeniz'in neydir?
Akdeniz iklim.
Örtüsü.
İklim örtüsü, bitki örtüsü.
Tamam. Sü sonunu sil.
Bitki.
Bitki.
Hayır.
Örtü.
İklim.
Ha evet. Tamam. Aa, bizim dayının niki ne? Dayının niki ne?
Noel.
Noel dayı.
Noel dayı.
Tamam, iki kelime. İlki Noel, ikincisi de Hüseyin benim neyim?
Noel Baba.
Evet.
Noel Baba.
Noel Üso.
Tamam.
Maalesef.
Bir dur, ne diyor bu?
Şimdi diyelim ki ben ar- araba sürüyorum. Araba sürerken bir şeye hızlı girdim.
Kaza.
Arabanın altı yere çarptı.
Tırım tümsek.
Kasis.
Sürtmek.
Kasis. Tamam. Bacak, bacaklarda böyle şey olur.
Varis mi?
Heh, evet.
Basen.
Dur.
Çağrı çağrı çağrı.
Basen.
Tamam.
Evet.
Matematik değil diğeri bir teorem.
Tamam. Ben.
Ne
Fizik teoremi fen.
Pisagor.
teoremi?
Pisagor.
Hayır, Pisagor değil.
Hipotenüs.
Ee, heh, hipotenüs doğru.
Öklit. Nesrin şov yaptın.
Biliyorsun.
Öyle söyleyeyim
Abi bir daha tabu oynayalım ya. Ben tabu da iyiyim. Hiç tabu oynamıyorum.
sana.
Tamam, Nesrin'i biz alsaydık <laughs> keşke ama.
Aa.
Ama o başta tamam.
<laughs>
Bir de ulvi bir kişiliksin.
O da var doğru.
Ana bildin tamam.
Vallahi ben bunu ara ara izlerim herhalde.